Teknik bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Canlı yayını yeniden açtık. Şimdi sonuçları açıklayacağız. Hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaş, arkadaşlarımız yavaş yavaş gelsin, bekleyelim. Bu akşam da yeni bir çekiliş gelecek arkadaşlar. Y K S tayfa için branş denemesi gelecek. Bu akşam yayında olur.
Beklemede kalın. Deneme çekilişi geliyor arkadaşlar. Merhaba, hoş geldin. Merhaba.
Merhaba hepinize. Arkadaşlar şimdi daha önceki sitede bir hata oldu.
O yüzden biz de farklı siteden açıklayacağız.
O farklı siteye geçtik. Şimdi buraya herkesin adını yazdık.
Tüm katılımcılar yazdık buraya arkadaşlar.
Aynen.
Gördüğünüz gibi.
Özgür Gaming, Yusuf Gülmez.
Şu an görüntü kalitesi nasıl arkadaşlar? Bir yazabilir misiniz?
Buraya herkesin adını yazdık arkadaşlar.
Benim ismim var mı demiş. Evet, var herkesin ismi. Merak etmeyin.
Arkadaşlar o çekiliş videosuna yorum yazdıysanız adınız burada vardır.
Kesinlikle isminiz vardır. Merak etmeyin.
Hepinizin adı burada var arkadaşlar.
Kötü demiş. Arkadaşlar canlı yayında görüntü biraz kötü oluyor da isminizi okuyacağız. Merak etmeyin.
Şimdi arkadaşlar çekilişimize L G S diyelim şöyle. L G S.
L G S çekilişi. Tamam tamam şeyi açıklayacağız biz isimleri. Merak etmeyin. Bir kişi kazanacak.
Kazanacak kişi sayısı bir diyoruz.
yediye de bir yazalım.
yedi kişi sayısı o da bir. Yalnızca bir katılım hakkı herkesin arkadaşlar.
Zaten başta da söylemiştik.
O yüzden buradan şimdi kazananları belirle diyoruz. Toplam katılım.
Lokman Tunç hocam adımı okuyun demiş. Okudum.
Arkadaşlar şimdi burada kazanan talihler ve yedek talihler çıktı. Kazanan kişi Özgür Gaming. Burada varsa Özgür Gaming kazan-, kazandı.
Evet, bir kez daha söyleyelim. Kazanan talih.
Onunla iletişime geçemezsek arkadaşlar Müber-, Müberra isimli kişi yedek talihli.
Özgür Gaming'i kutluyorum. Çekiliş kazandığı için inşallah.
Buradaysan yoruma yazarsan seviniriz.
Burada galiba yok demiş. Tamam, o burada olmasa da görünce yazar bize.
Topluluk kısmında da zaten, e, kazananlar ve yedek talihleri paylaşacağız arkadaşlar. Çekilişimize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Yakında yine bir L G S çekilişi gelir. Siz beklemede kalın.
Bu akşam da Y K S çekilişi geliyor arkadaşlar. Takipte kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.